Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goal Battle'da kupa kasmaya devam edeceğiz. Dünya sıralamasında şu anda 36.739. ve ben yeni karakter çıkardım arkadaşlar. İsmi Stompy. Gücü 40, şutu 33, tekniği 40, pası 36, hızı 40, dayanıklılığı 41, kuvveti 50. Zaten defans kuvveti 50 olması normal bir şey. Yani hem yeni karakterimizi denemiş olacağız arkadaşlar, hem de dünya sıralamasında ilerlemeye devam edeceğiz. Burada bizden 25 elmas istiyor seviye olmak için. 25 elmas verelim. Çünkü ondan önceki maçı kaybetmiştim herhalde. Ya da berabere kalmıştım, tam bilmiyorum da. Neyse. Rakip bulundu. Rakibimiz Carlo'du. Ya Polonyalı ya da Endonezyalı. Ama yanlış bilmiyorsam Endonezya. Burada gol atamadık. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Oyun bitti. Gol mü yedik? Heh, bizde top. Tamam, Stompy geldi. Hayır, hayır. Nasıl onu yiyeyim? Yanlışlıkla özelliğini bastım. Yanlışlıkla elim kaleci özelliğine gitti. Yanlışlıkla kalecinin özelliğini bastım. Dev altın eldiven özelliğini bastım. Ya abi çok boş goller yiyoruz. Zaten telefonum da o kadar iyi değil. Şu neyse, konuşmayacağım ya. Neyse. Aha gitti. Allah Allah. 3-0. Neyse. Videoyu kötü başladık. Büyük ihtimal kaybedeceğiz bu maçı. Çünkü adamın kalecisinde hikmetse güzel yani. Tabii biz de çok şut attık demeyeceğim ama benim kaleci de bak bunu yedi mesela. Ben atsam hayatta yemez o. Karşı kaleci. Yani 4-0 gerideyiz arkadaşlar. Zaten özelliği de boş boşuna bastım. Yanlışlıkla bastım bir de yani. Neyse. Maça kötü başladık ve gol yiyoruz herhalde. Ben 1-0. Tarihi fark etmeye çalışıyorum şu an. Öf. Bak şu oyun konsolu yani hareket ettirdiğim şey bazen çalışmıyor. Yani telefonun dokunmatiği bozuk.
O yüzden de doğru düzgün oynayamıyorum. İlk maçı 5-0 kaybettik. Yok abi, bu sefer veremem. Boş boşuna verdik zaten geçen. 500 taraftar kaybettik. Dünya sıralamasından da düşmüşüzdür arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim? Rakip Arena 9'da ama yeni bir karakter gördüm. Kesin o bizimkinden iyidir. Ya da bilmiyorum iyi mi? Çünkü rakibin kalecisi iyi değil ya. Ona göre bir şeyler çıkarttım da. Neyse, şu adamdan kaçtık. İyi. Pasını ver. Buradan gol atamazsan sen bir itsin. Neyse, attın. 1-0 öne geçtik İrlandalı karşısında. O topu aldık. Şimdi buradan bir şut daha. İşte bu 2-0. Bakalım maçı alabilecek miyiz? Hayır. Hayır. Tamam, biz de vuramadık. Hayır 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 hayır. Tamam, bana ver. Bir pas. Mükemmel. Ve gol 3-0. Farka koşuyorum galiba ama bilmiyorum yani, şimdi farka koşuyoruz dedik de golde yani kaybetmeyelim ya da berabere kalmayalım. Ben nedense bir rakip karşısında öne geçtiğimde o rakip de bana bir gol atmışsa ama hala gerimdeyse strese giriyorum. Mesela böyle. Ya sanki rakip benden daha iyiymiş gibi hissediyorum. Rakip bana her zaman gol atacak, ben onun karşısında ezik gibi kalacağım şeyine düşüyorum arkadaşlar. Neyse, şu adamı düşürdük. Bana ver. Bak, adam izin vermiyor deminden beri gol atmamıza. Şu an hayır. Hayır, çok kötü bir hata yaptım. Onu durdurmalıydık arkadaşlar. Neyse, 3-2 kazandık. Çok korktum orada adam. Yani yıldırımı basmasaydım adam gidip golünü atacaktı ve platin sandık geldi. Aşırı iyi. Şunu kilidini açalım. Yarın sizle birlikte bunu da açarız arkadaşlar. Yarın dediğim ne zaman video atarsam ona bağlı. Şu an dünyada 36.715.yiz. Az önce bakmadım da. Neyse. Rakip aranıyor. Rakip aranıyor. Rakip bulunamıyor. Çünkü bu adama rakip yok. Anladın mı espriyi? Anlayamaz. Ben niye kendi kendime konuşuyorum ya? Dayak geldi karşımıza.
Yani ismi öyle, 4 dayak. 4 tane dayak yemiş. Ben normalde videolarda facecam'imi açarım ama yani yüzümü gösteririm de kalitesi çok kötü olduğu için göstermiyorum. Tamam. Vur bir gelüm. Olmadı. Neyse. Gol atamadık, yapacak bir şey yok. Hayır hayır hayır. Çok kötü, çok kötü. Alalım şundan topu. Verir misin? Tamam, aldık, koşuyoruz. Ver pası, çok kötü, iyi ve gol. 1-0'a geçtik. Maçın ikinci yarısında. Yani süreye göre bakarsak öyle. Tamam, ver. Koş koş koş. Buradan vur, işte bu 2-0. Neyse geldik şimdi buradan bir vur. Hadi be. Gol olmadı. Hala şu an maçı berabere götürme şeyi var. Riski var diyeceğim de adam zaten elini kolunu sallaya sallaya gidiyor yani. Neyse. Gol yemedik. Yemeyeceğiz büyük ihtimalle. Bitti. 2-0'da bu maçı aldık. İlk maç biraz sinirim bozuldu arkadaşlar. Onunla yapacak bir şey yok. Neyse. Şuna bir bakalım. 36.244, evet. Ve burada 200 şeyimizi alalım. Burada bilet veriyor arkadaşlar ve şu an biletlik yani o kadar oynamayacağım. O yüzden bileti boş boşuna almaya gerek yok. Rakip bulundu ve rakibimiz Hollandalı. Oyunun pesini de almış. Yani biraz güç farkı var rakip ile aramızda. O yüzden zorlayacak bizi. Maç başladı. Biz oynayamadık. Neyse. Hayır. Tamam. Ver bana. Koştuk. Müthiş bir gol mü yoksa? Evet. 1-0 öne geçtik. Topumu ver. Hayır. Hayır.
Ver bana. Heh. Şimdi yeni açtığımız adamla birlikte şimdi kontra atak, yani kontra atak zaten başta çıkmıştık da neyse, konuşamıyorum. 2-0. Bakalım ilk 35 bine girebilecek miyiz arkadaşlar, onu da merak ediyorum. Ama sen bir dursan. Heh. Şimdi geç. Buradan bir ara pas. Ara pas olmadı tamam ama neyse vuramadık. Çok kötü. Bu adam sanki bir şeyler yapacak benim karşımda. O yüzden korkuyorum. Bana ver, bana bana. Koş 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 robotum benim. Ver oradan pasını. Havadan bir elektrikli şut gelir mi? Gelmedi. Gol olmadı. Hadi birkaç saniye dayanmamız lazım sadece, adam süre basmazsa tabii ki. Tamam. Süre bastı. Beni strese soktu süre basarak. Buradan bir elektrikli şut, gol mü? Hadi be. Orta sahadan da aslan elektrikli şutun gol olma ihtimali var. Buradan açtığın ortayı vurduk. Hadi be. Adam şu an beni tedirgin ediyor. Koş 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 koş. Onu nasıl yedim be adam? 7 saniye dayanacağız arkadaşlar. 7 saniye ya. Heh, tamam. 5'e düştü. Neyse bitti bitti. <laughs> 2-1 kazandık. Adam koşma bastı son anda. Neyse bizim zaten gol beklentimiz daha fazlaydı. O yüzden şimdi rakip daha fazla hak etti demeyeceğim. Kupada da 10.800 olmuştu arkadaşlar. Ve dünya sıralamasında 35.791.yiz. Video güzel ilerliyor. <clears throat> Açıkçası zaten yeni karakter aldığımda çok da büyük bir etkisini yani olmuyor. Yani normal bir kişi, yani karakter gibi ama yani sadece biraz daha güçlü. O niye elektrikli şut bölmesi çok yavaş doldu? O yüzden elektrikli şut vuramadım da. Benim internet yine gitti. Ne oluyor? Neler oluyor hayatta? Son anda kaçtık. Çok iyi kaçtık. Buradan bir elektrikli şut da çok iyi gider. Ve 1-0 öndeyiz. Orada internet gittiğinde 1-0 geri düştüğümüzü düşünmüştüm. Ama düşmedik. Verir misiniz topu? Hayır. Tamam. Koşsana koş. Bak dedim dokunmatiği bozuk işte. Ya Allah Allah. 1-0 1-1.
Vur. Bayağıdır da havadan elektrikli şut vuramadım. Yani herkese karşı da 4 kere şut vurdum. 4.'de yedi golü. 2-1 öne geçtik. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. 2-2. İkinci yarıya girdik. Yani saniye olarak. Oo. Allah Allah. Onu yeseydim bir şey derdim sana. Aha, yedik onu büyük ihtimal. İnternet gitti, ne oluyor? Ne oluyor beyefendi? Yemedi. Son anda yedi. Bizde yani telefonun dokunmatiği yüzünden doğru düzgün oynayamıyorum. Telefon çok sıkıntı çıkarıyor ya. Bak yine yaptı bak. Orada yanlışlıkla durdum yani. Ben durmuyorum. Bak yine yapıyor. Bak nasıl sinir oldum. Abi acil. 3-3 yaptık. Bir kere topu alıp alevli şut basmayı deneyebilirim. Şöyle basacağım. Atar mısınız beyefendi? Hı. Aslında direkt ateşli şut basarak bu işi bitirebilirdim ya. Ve vur vur vur. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Elektrikli şey basarım. Elektrikli vur işte, ateşli vurduk. 4-3. 30 elmasımız gitti ama yani yapacak bir şey de yoktu ve 4-3 kazandık. Bu maç beni çok zorladı. Hem telefonla rekabet ettim hem de adamla rekabet ettim. Bayağı bir zordu bu maç. Burada görevlerimiz doldu. Şurada 3 ödül bizi bekliyor. 2 tane özel güç. Altın eldivenden 7 tane var. Çok gerekmedikçe altın eldiveni kullanmıyorum. Çünkü 4 yıldızlık bir özel güç olduğu için çok bulunmuyor. Ve dünya sıralamasında 35.343. arkadaşlar. Video 15 dakika oldu. Kaç maç oldu? Herhalde az önce 4. maçımızı oynadık arkadaşlar. Şimdi bu 5. maç. 5. maçta bitirsem mi bilmiyorum. Eğer kazanırsam yani moralime bağlı. Evet, moralime bağlı. Hadi bakalım. Şunu da kazanırsak ilk 35.000'e gireriz herhalde. Giremesek de yani çok az kalırsa oynarım bir maçta. Ama kaybedersek herhalde yapmam öyle bir şey. Tamam, çok kötü adam düştü ve 1-0 öne geçtik. Hadi bakalım.
Maça 1-0 önde başladık. İnternet. Her maçta o internet sıkıntısına giriyorum. Son anda verdik ve 2-0, tamam. İlk 15 saniyede 2-0 öne geçtik. Bu aslında hem iyi hem de kötü yani. Çünkü yani 15 saniyen kalmış oluyor. Yani sadece 15 saniye gitmiş oluyor süreden. Yani biraz daha fazla dayanman gerekiyor. Ve buradan 3-0 mı yapıyoruz? Hadi be. Yine olmadı. Hayır. Çok kötü, çok kötü. Adam geldi. Vurdu mu? Tamam, biz de. Ver ara pasını. Sen de bir pas ver. Ve hadi be, son anda, son anda. Hayır, hayır, hayır. Hep bu adamları defansa şey yapsa, değiştirse adamı çok iyi olacak da adam aşırtma vurdu. Heh, tamam, biz de ver bana. Tamam, pası verdik. Buradan gidiyoruz robotumuzla. Orada ara pas verecektim, olmadı. Şimdi. Ve abi sen ne yapıyorsun ya? Neyse, 3-0. Bu maç bizde gibi. Şimdi 16 saniye kaldı da bir şey demeyeyim yani. Sonra bir anda o adama döner. Özellik basar, bir şeyler olur. Hiç ben de elmas harcayamam özelliklere. Burada 3-0, 4-0 oluyor mu? 3-0 bitti arkadaşlar. 5 maçta 4 galibiyet, 1 mağlubiyet. Hadi bakalım. Kaçıncıyız dünyada? Ve arkadaşlar dünyada ilk 35 bine girdik. Bunun gazına bir kere daha gireyim mi? Ama kaybedersem dünya sıralamasından düşeceğim. Hadi girelim ya, hadi. Ay, yanlışlıkla iptale bastım. Şimdi canlı yayın olsa sizlere sorardım ama canlı yayın değil, o yüzden bir maça daha gireceğim arkadaşlar. 6 maç olsun. Bakalım 6 maçta neler yapabiliyoruz. Son anda iptal edecektim de sonra dedim yapayım ya. Karşı rakip çok zor. Çok zor. Kartları bile beni korkuttu zaten. Yani ver topu bize. Büyük ihtimal kaybettik demeyeceğim çünkü yani o zaman baştan kaybetmiş. Baştan kaybetmişimdir yani. Kendi kafamda bitirmiş olursam ben bu işi olmaz. Neyse, vurduk be, hadi be. Hayır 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 hayır. Şu internet sıkıntısı olmasa çok güzel olacak yani. İkide bir duruyor oyun.
Gol yedik mi? Yemedik. Ver topu. Defanssın ama adamsın. Ne yaptım ben? Orada yanlışlıkla pasa bastım arkadaşlar ya. Maçı kazanma fırsatını çöpe attım yani. Adama yıldırım basmalıydı. Hadi ya. Adam iki adamımızı da dövdü. Ver ver. Heh. Vur buradan bir elektrikli. Bir daha işte bu 1-0 öne geçtik. Hadi. Hadi başarabiliriz. Bu adama karşı bir galibiyet. Of of of. Son anda adamla engelledik. Neden yerde yatıyorsun ya? Bizim adam yerde yattı, 1-1 berabere. Şu an vurduk işte bu. İşte bu. Hayır hayır. Özellik basacaktım da arkadaşlar. Şimdi dedim buradan sonra alamaz. 2 saniye kaldı. Neyse bitti arkadaşlar. <sighs> Nefes nefese kaldım bu maçta. Benim gol beklentisi daha fazlaydı ama rakip de bayağı iyi oynadı yani. Onun da hakkını yemeyelim şimdi. Kazandık. Video 20 dakikayı geçti. Dünyada 34.500. arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.